Bir şey diyeyim mi? Çok güzel yakaladım. Son böyle demlerimi oynuyordum çünkü bayağı yedi beni. Ben bu işin makkosuyum canım. Nirvana'ya çıkıyoruz babuş. Burada da bir yerde bir yakalayacağım bak şimdi. Geliyor geliyor hadi. Geldin mi? Hadi şimdi lan. Lan hadi lan. Hah olur. Bir yerde bir ver hadi bana. Domal. Emret ona. Hoşuna gider. Domal de. Sağ ol kuşum. Sen yayını yeniledin mi? Neredesin? Geride misin hala ya? Pablo. Ne? Pablo sen niye sileceksin? Telegram'da ben o olayları kaçırdım. Ne oldu? Anlat bakayım. Ne hesabı? Şaka mı? Çocuklar hangi çocukla o? Ne olmuş? Hoş bulduk ablam. Ha, gelsin babuş. Ben göremedim onu. Görsem bir sikerdim belasını. Daha bak gene düştük. otuzun aşağısına düşmeden çık. Ay. Böyle yaparsan çıkamam ki. Vurdur. Efendim. Şey nerede Anıl? Ne bileyim. Vallahi çabuk eridi. Teşekkür ederim canım. Bir... Lan! Nereye gidiyorsun Yakuza ya? Bak bizim daha totemimizi yapmadık. Hep senin yüzünden batıyorum ben ha. Geçen de böyle yaptın. Bir yerde bir vurdur hadi lan. Domal. Vallahi yiyor şu an. Anlam anlam. Topladık. Ay yapıştır. Bak yine topladım. Evet, Telegram'dan istek atanlar burada mıymış? Şimdi Telegram grubuma bekliyorum hepinizi. Mutlaka çıkın çıkın gelin. Ben de bir şarkı açayım şimdi. Nereye şey yapacağımı. Tamam. Teşekkür ederim. Konakçı. Adamsın. Bu oyun ödemez dedi. Bu oyun ödemez dediler. Bana var dediler. Olur. Siktir. Ay.
Canım sponsorum yağdırıyor. Teşekkür ederim, hoş geldin. Bilekecek, evet Efe hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu oyun ödemez dedi. Ödemez dedi. Hayır açamam. Hüsocuğum iyi geceler. Kaçırıyorum bazen chat'i arkadaşlar. Şu an domalttım da şu oyunu, bir dakika bekleyin. Düşüreyim mi? Emin miyiz? kırkın altına düşmemem lazım burada. Çok sıkıntılı. beşte düşüreyim. Bana oyun önermeyin be. Ben kafama göre gideyim ne olur. Zaten sıkıntılı şu an. Her oyuna da giremem. Bu oyun ödemez dediler. Hadi ya. Hadi. Olsun. Burada bir yerde bir vurmamız lazım. Hadi. Hangisi? Ben onun şeylerini görmüyorum ha, mesajlarını. <laughs> Ama bana var dediler. Lan gene düşürdün lan. Hadi lan bir vurdur da gidelim. Vallahi bu sefer gideceğim. Söz gideceğim. Vallahi gidiyorum. Gideceğim. Ya. Ha niye? Ha siktir ya. Şimdi. Hayır ya. Ya. Vallahi yedi. Sıçtık. Sıçtık Cafer, bez getir. Ananı sikeyim. <laughs> Ya yaptı. Biz ama şu otuz beş kırk civarından bir çıkamadık. Bir elli altmış yaptı gideyim. Ay. Hadi gideceğim. Sal beni, gideceğim. Hadi siktir ya. Verecek de. Nasıl yapıyor ya? Hadi ya. Gideceğim gideceğim. Evet aynı döngüden çıkamadık amına koyayım bir. Ay bir yediler gördüm orada da. Oyun donarak geldi. <clears throat> Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ay. Totem mi yaptın? Tuttu mu? Tuttuysa devam. Ay. Bakalım. Şey, Aynı döngüdeyiz amına koyayım. Bir gidiyoruz, bir geli, bir gidiyor. Ha siktir. Oy ne vurduk? Oy! <laughs> Ananı sikeyim. Ay çok şükür, şükür. Ay. Yaptı yaptı. Döngüden çıktık dayı çok şükür. Ay. Nasıl vurduysam. Elim ay çok kötü vurdum. Yaptık lan şeklimizi. Canlar neredeyiz? Betis'teyiz. Hemen üyeliklerimiz açılsın. Tuhaf şeyler oluyor evet ya. Hop. Halledeceğim. Bir tane daha vuracağız şimdi. Geliyor bak. Hazır mısın? Ya bir şey almadı bizi ya. Ee, neydi? Neydi? Venom. Venom. Neydi? Jackpot ha. Jackpot'un adını unutan Barbie. Şimdi kaç Barbie'si? Burada sıyrıl bak tatlı tat tatlı evet veriyor, tat tatlı alıyor şu an. Oy. Bu sefer olucu mu lan? Ay, ay. La diye. Tamam, o kırk döngüsünden çıktık şu an. <laughs> Müdahale. Şimdi gel. Hadi. Geliyor vallahi. Hazır mıyız? Şimdi dayı. Çıkıyorum lan. Gidiyorum bak. Harbi gidiyorum. Bay bay. Gidiyorum. Ay nasip olur mu be? Olacak mı lan nasip? Levent hoş geldin. Yeni gördüm seni kuşum, hoş geldin. Burada mıydım bilmiyorum ama. Canlar bazen e, yazılarınız üste çıkabiliyor, göremeyebiliyorum. Kusura bakmayın şimdiden. Hemen ne yapın? Tekrar yazın. Şimdiden T G yaparak veya Telegram yazarak Telegram grubumun linkini alıp siz de aramıza katılabilirsiniz. Zor. Oha, yirmi bin lira veriyormuş lan yıldızlara.
Kaç tane?
üç herhalde. Fazlası mı geldi?
Yıldız, yıldız verebilir bu.
Yıldız değil mi? Alsana, versene. Ay yanlış yere attım dayı. Full karpuz geldiğini düşünsenize bir. Çok güzel olmaz mıydı? Olurdu ya. Hadi ver hadi. Abi siz kaç diyorsunuz da bu oyun böyle bir değişik hareketler yapıyor bana. Ben nasıl kaçayım?
Ananı sikeyim, ne vurdum? Burada çok büyük bir şey vurdum herhalde. Nasıl çekeyim ben bu oyundan? altmış beş K verdi. Ananı sikeyim. Lan. Ya ben bu sporu yapıyorum ya. Bak nerelerden nereye geldik. Yani iteledik. Canım neredeyiz? Metis'teyiz canım. Koş gel. Kop gel günahlarından. Ay nasıl çıktık kız? Demek ki benim sinirli olmam falan gerekiyor benim oyunları oynarken kazanmam için. Ay. Sana bir şey diyeyim mi? Ya, bir ara böyle bir şey gördüm. altı yüzmüş gibi. Maşallah deyin canım. Kasa yüz K babuş. Demek ki pragmatik pişmanlıkmış amına koyayım. Kasamız yüz K. Tek oyunda kasayı yüz K'ya çıkarttık. Portakalı soydum. <laughs> Haydi devam. Haydi bakayım. Ya bir jackpot'u al bari de jackpot'u görelim nasılmış. Hani ne oldu bak. Geliyor. Hazır mısınız? Şimdi dayı. Vallahi evet, beni durdurun dayı. Fazla kaptırırsam beni tutun. Tut beni Venom, tamam mı? Dur de bana. Ömer hoş geldin. <laughs> Ses gitti lan. Değil mi? seksende duralım. Beni Bu filmin sonuna. Hayır ya, ben böyle onunla çekim yapıyorum deli. Öyle. Ya dinleyeceğim dinleyeceğim. Venom'a Astra vista baby. Oy. Ay şuraya atman yok muydu ya? Şerefsiz. Geliyor vallahi geliyor. Çok çok güzel bir şey. Ananı sikeyim, öne at ya. <gasps> Ne diyor? Doldu.
Ha bak bak. Son meseleye bak.
Barbie yaşlanmazsın kız. Yok mu bir klo...
Ya, yaş.
Clover Ömer geldi. Bir dakika Ömer. Ömer sen misin? Aylardır seni arıyoruz lan biz. Neredesin Ömer? Manyak Ömer. Bana bak. Gel buraya. Uy.
Tamam, biraz.
Bana bak, neredesin abi sen? Aylardır seni arıyoruz. Clover Ömer geldi ya.